Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün hayatta kalma modunu oynayacağız. İlk defa hayatta kalma modunu oynuyorum. Yoksa genellikle ben hep G moddan oynuyorum. Videoyu başlamadan önce birazcık taş kazma falan yaptım, yatak yaptım. Böyle eşyalar topladım işte. Deri mi çıkmış hiç? He, deri çıktı. İnek falan kestim. Madene geldim, demir topladım. Buralara baktım. Meşale yaptım, kömür topladım işte. Aha, her gördüğüm hayvanı keseyim. Odun sıkıntım da var. Odun da toplamam lazım. Videoyu beğenmediyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer öyle beğenirseniz videolarından daha önce haberdar olursunuz. İyi seyirler dilerim. Valla arkadaşlar bir de bir yandan hastayım. Grip oldum, burnum falan akıyor. Böyle diye burnumu çekebilirim ara sıra. Havalar soğuyor. Bildiğiniz gibi kış geldi. Bir de yeni kahvaltımızı yaptık. Bir de ben köylüyüm. Köy bulursam çok tatlı olur ya. Oha, dileğim kabul oldu. <laughs> Köy buldum lan. Şansıma bak. Bir de köy bulursa çok tatlı olur dedim. Zaten de köy buldum. Ey şansıma bak la. Yarım saat. O bak, orada da bataklık da varmış. İlk videoyu başlatmışım öyle bak, bataklık buldum la. Aman köy buldum. Oh, karnımız doydu. Tarım malzemeleri falan, arpalar, köyler bilmem neyi. Bir sürü taşım da olur. İnşallah şeyci vardır, demirci. İçinde obsidiyen çıkıyor, demir malzemeleri, elma falan çıkıyor. Güzelmiş köy ha. Üzgünüm köylüler ama meşalenizi almak zorundayım. Şöyle meşaleler alayım ben. Vallahi şöyle odunlarınızı da alacağım. Her şeyinizi alacağım. Havuç mu bu? Yok, patatesmiş. Vallahi ben buradan hazır ev alırım vallahi. Güzel bir tane ev bulursam alırım. Ömür hayatımda ben böyle bir yapım görmedim. Çabuk buranın bağ mimarcısını çağırın. Oğlum bu nasıl ev yapımı lan? Sanki bak köylü ya, gece oluyor. Hop kapıyı açıp içine zıplıyor giriyor. Güç adam, güç adam. Hele bak her şey havada. O bak ben bu evi sevdim, ben buraya merdiven takarım girerim. Bu nasıl köy ya? Hiç işime yaramaz ki. Yok kardeş. Ben burayı istemedim, ben buraya girmem. Şunu al. Hop. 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 Ama eşyalarınızı alırım. Bunu alırım. Büyü masası falan yaparım ben.
Camlarınızı da alabilsem işte onlar elime geçmiyor. Kırıldı hemen. Vallahi iyi oldu ha. Bari Game'den almadım bu malzemeleri alsaydım. Hepsi 64 tane gelirdi. 64 tane olurdu. Ne yapacaktık? Ne yapak? Envanterim gittikçe doluyor benim. Şuraya fırını alayım. Şuraya koyayım. Şu demirlerin bir pişsin. Yok onlar değil. Demirler pişsin. Şuraya da 5 tane kömür atayım. Hele bir köyü fethedek. Ne var köyde? Bari gereksiz eşyaları atayım. Ne alsam? Şunu atayım. Başka başka başka. Bir de şunu atayım. Bu ne işime yarar bilmiyorum. Kurtlar ormanından çıktım. İki kere söyledim. Köy busaması tatlı olur diye. Aha da buldum. Ve akşam oluyor. Havuç olsa çok güzel olurdu. Altın havuç ederdim. İyi oldu vallahi. Yatağımızı da alayım şu eve koyayım. Artık burası bizim yeni evimiz oldu. Yeni evimiz değil de işte normal ev değil. Ne gezin lan evimde? He? Bedava mı buradan? Nereye gidin? Nereye gidin? Vallahi. Hemen şuraya kurayım yatağımı. Yatak. Vallahi ben köyde kalacağım kardeş. Artık burada yaşayacağım. Buraya da bir düzen atak. Hiç hoşuma gitmedi. Şuradan bir balta yapacağım taştan. Taştan bir balta. Bir balta bir taştan. Bak. Garipten de kurtulamadık gitti ya. Bir de arkadaşlar 29 Ekim'iniz kutlu olsun. Bir dakika.